Embriyonuz üçüncü günden beşinci güne gitmiyorsa, yumurta ile ilgili olumsuz bir faktör yoksa, üçüncü günde çok iyi kalitede embriyolarınız varsa, burada mutlaka ve mutlaka spermin genetik materyal hasarı değerlendirilmelidir. Biz biliyoruz ki sperm D N A fragmentasyonu yüksek olan hastalarda üçüncü günden beşinci güne giderken embriyo gelişiminde problemler rastlanabilir. Bu nedenle bir sonraki tedavi aşamasında mutlaka sperm D N A fragmentasyonu değerlendirilir. Bu yüksekse bu düşürülmeye çalışılır. Düşürüldükten sonra çiftimiz tekrar tedaviye alınır. Biz antioksidan tedavi sonrasında sperm D N A fragmentasyon oranında düşüş görmediğimiz hastalarda testiküler sperm, yani spermin kaynak noktasından alınan spermle de işlem yapılabildiğini biliyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu spermlerdeki D N A fragmentasyon oranı kişinin dışarıya verdiği sperm örneğindeki spermin fragmentasyon oranına göre daha düşük olmaktadır. Bu nedenle de TESA, yani testis dokusundan alınan sperm de bir tedavi opsiyonudur.